Değişik bir güne merhaba. ARD Corsa'yla bagajı açıp Sıla'nın parçasını bütün semte dinleten adam gibi adam.
Evet. Evet. Selamlar.
Merhaba. Mert dayım.
Dayım.
Merhaba. Merhaba. Bugün ATV'lerle drift yapacağız.
Evet. Yani deneyeceğiz.
<laughs> Yapabileceğiz mi sence?
Deneyeceğiz. Yapacağız ama başaracağız.
Peki sen şu yeni arabanı bir göstersene.
Ya kara çıkacağımız için arkalar falan çok ya kirli değil de dolu.
Neyi müsait değil? Ha? Kirli mi? Ya olabilir, insanlık hali, ne olacak? Şöyle ufaktan bir bakalım diye.
Tabii insan bagajı olmayınca böyle bulduğu yere atıyor yani.
Ha. Olabilir olabilir, sıkıntı yok. Hiç sorun değil.
Arka koltuk. Yani şu arabadan şöyle bir şey bekler misin?
<laughs> Ama bugün kara gideceğiz diye yani.
Evet.
Şöyle yapalım. Hı. Şöyle içim içi böyle garip. Güzel. Ne paket bu?
Dert paket.
Dert paket mi?
Dert paket.
Memnun musun?
Memnunum ama satacağım önümüzdeki.
Güzel.
Ya çok düşük olması haricinde bir sıkıntımız yok.
Güzel. Offroad devam mı?
İnşallah. Deneyeceğiz bakalım.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Çok değişik bir gün oldu şimdi.
Evet.
Değişik bir video.
Evet.
Yukarı çıkacağız. İnşallah çıkabiliriz. İnşallah yetişiriz.
Çıkarız. Çıkarız.
İnşallah götümüz donmaz.
Çıkarız. Yok donmaz. O konuda baksana botlar falan. O konuda iyiyiz yani.
Harbiden lan Antalya'da bot giyiyoruz anasını satayım.
Caddede demin şöyle bir millet bakıyor bu salak ne yapıyor diye.
Çok çamur mamur fışkırtıyormuş bu.
Bu neden plakayı söktü?
Kanka bilmiyorum. Ama hava girişleri falan çok güzel. Arabası çok güzel maşallah Oğuzhan'ın da.
Erkek işi.
Aynen. Harbiden erkek işi. Bir start mı vereceksin? Ver bakalım bir start. Ses soluğu çok iyi maşallah. Oğuzhan dayım startı ver. Neşeli.
Gayet keyifli. Hadi gidelim.
Keyifli, tatlı.
Gidelim.
Hadi gidelim. Haydi bakalım.
Adam arabası görün adam. Tamam var da araba senin. Benim merak ettiğim tek bir şey var kardeşim. Limited Edition gerçek mi? Ha.
Değil yani koca Türkiye'de 799 tane FR olması imkansız.
<laughs> Sadece Antalya'da bu kadar var.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Ama çok güzel olmuş, tatlı.
Herkes gerçek zannediyor.
Bunlar da şunların ışığını değiştiriyor anladığım kadarıyla.
Yani şöyle belli olur mu bakalım ama.
Şuralara Alcantara yapmışsın. Evet, mor. Mavi, evet, Okan Çekiç'in Twitch yayınları, Forex'ler falan.
Yani her renk yapabiliyoruz bu şekilde. Evet.
Sesi çok güzel gerçekten. İçimizde böyle tatilci paket.
Her zaman demişimdir ya, böyle bu tür arabalarla hiçbir yere gidilmiyor. Zaten satmamdaki en büyük amaç da o.
Satıp offroad olacaksın, dağ bayıra gideceksin.
Yani düşüncem şimdilik o yönde ama günlük fikirler değiştiği için ne olacağını bilemiyoruz.
Peki ne almayı düşünüyorsun? Belki fikir verirler. Bizde offroadçu da vardır izleyen.
Yani Ranger çok hoşuma gidiyor. Ranger olabilir büyük ihtimalle. L200'e bakıyorum.
Yapılı mı alacaksın?
Tabii ya. Yapmak çok masraflı iş.
Doğru. Evet. Bu devirde öyle maalesef.
Yapılı almak her zaman daha avantajlı oluyor.
Doğru deyin. Hadi bakalım bakalım. Ufak bir mola verdik. Arabaların modifik olanlarından kurtulacağız. Çünkü gideceğimiz yer karlık. Kar. Karlık mı denir ne denir bilmiyorum. Öyle yani. Arda'nın arabadan gözlüğü çaldım babuş. Nasılım? Faça mı gözlük? Bakın şöyle beğenirsem çökerim ben onu Arda'ya. Arda bir piriklendi. Ocağın düşeceğini düşünüyor. Oğuzhan düşmez diyor.
Düşebilir.
Arda düşebilir diyor.
Ya düşünsene abi şimdi bu yukarı çıkarken şöyle olsa mesela.
Gideceğimiz yer biraz yokuş.
Şuradan şöyle olsa.
Hoş olmaz.
Olmaz. Tadımız kaçar.
Tadımız kaçar aynen.
Ne yaptınız?
Sizi bekledik. İşte geldiniz mi özel harekat?
Odunu mu unutmuş? Odunu mu?
Bir tık odunda bir sıkıntı oldu Arda'cığım. Çözer misin?
Orada dedik ama ne yapacağız peki?
Ne yapmamızı istersin? Şu yandaki çitleri sökek. Olmaz mı?
Ben yolda baktım, yol boyu aradım da bulamadım hiç ya.
Yok muydu? Ne yapacağız dayım?
Bir tur atalım.
Sen gelmeden ben bir iki ısınma antrenman yaptım. Çok zevkliymiş harbiden.
Beğendin mi?
Aynen, çok güzelmiş maşallah.
Kim var acaba?
Beğenme? Benzin kokusu sevmez misin Arda?
Severim severim ama he?
Tesisat nasıldı?
10 numara o ön camımı kırdık ama hiçbir şey kalmadı.
Tesisat nasıldı?
<laughs> Arabada teyp yoktu ondan öyle söylüyorum.
Radyo 700 sektirdim de.
Oy oy nereye gidiyorsun lan, ne yapıyorsun? Arabaya vuracak. Malzemeler indi sahaya arkadaşlar. Geleceğimiz yere geldik. Ufak bir ATV turumuz mu var dayım? Oy oy. Tokyo Drift otoparktan çıkış sahnesi. Arda sever misin? Yap hadi aynısını.
Severim. Ben o kadar yapamam ya.
Ha?
Yok, yemez o kadar.
Net konuştum bak, netsin, sevdim.
Evet. Çok yani. Ne yapacağız şimdi? Nasıl alacağız?
Dakika bir gol bir transiti sapladık. Orada da bir araba kaldı. Bununla bunu çekmeye deneyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Başarılı sonuç verecek mi?
Verir bence. 4,5 ton çekiyor. Eşek değil. O kadar para verdi yani. Çeker diye düşünüyorum ama. Verir bence.
Ey maşallah.
Oğuzhan ileri sap. Oğuzhan ha ileri. İleri mi? İleri. Arkasına taş oğlum. Git biraz ileri. Amarok pişmanlıktır bak, her zaman söylüyorum.
Öyle mi?
Tabii Ranger olsa buraya oho L200 olsa.
Yolar mıydı?
Sen ne diyorsun?
Evet şimdi önden deneyeceğiz. Dayı da kaldı. Aman dayım.
Yemez.
Mert'e baksana hiç. Atlı Sipahiler Birliği gibi gidiyor geliyor.
O yarattı sanki.
Mekanın sahibi gibi.
Aman aman kardeşim. Nerelere geldik? Vay be, çok güzel. Manzaraya bak. <laughs> Klip devam mı kanka? Devam. Çamura bilerek girmiyoruz ki arkadaşlar. Üstümüz başımız çok çamur olmasın diye kıyıdan kıyıdan gidiyor. Gerçekten çok eğlenceliymiş ama. İki kişiyle de yapmazsın. Ya hak. Aha Mert kaldı.
Tamam biz oraya beklemek.
Selamun aleyküm. ATV ile sıfır çizeceğiz. Olacak mı bakalım? <laughs> Olmadı mı? Zemin uygun değil demek ki. Ah tamam. 4 çeker yemedi. Yapmasak olmazdı arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Arda nerede? Evet. Arda Manita hesap veriyor kesin. Öyle mi değil mi?
He?
Öyle mi değil mi? Ya bak bak. Kalbim temiz ya. Gidelim de mangalımızı yakak, acıktık ya. Oğuzhan Antalya'ya döndü, oradan gelecek.
Bu iş böyle yapılır abi.
Ey maşallah.
Motor gerçekten güzel.
Aynen güzelmiş.
Alacak.
Çıktı ya lan.
Antalya'dan kaptırdı geldi. Ta oradan çıktı. <laughs> Geliyor.
Mert'e baksana.
Mert bu motorun reklam yüzü olmalı bence.
Adam harbiden sürüyor ya. Bir park sis yap, park sis.
Güzelmiş ama ha. Sevdim.
Çok keyifli ya.
Harbi güzel.
S2000'i satıp 10 tane koy kapıya. Geriden kaptır da gel, kaptır da.
Ama o zaman direksiyon çevirme. Dümdüz gel. Hayır, şu an değil.
Abi ben iptalim.
Şimdi kaptır gel. Abi Polaris ya. Polaris.
Evet.
Bu işin atası ya.
Oğlum çok zevkli lan Arda.
Aynen.
Ama ben kaldım.
İki kişi olduğumuz için çıkmadı bence.
Ondan.
Ha baksana adam ya ağır ağır çıkıyor.
Ya manzara çok iyi ya. Arda Cıngı'dan efsane <laughs> tripod taktikleri. Evet Arda, söz sende. Bu fotoğrafı çekebileceğini düşünüyor musun?
Ya güzel. Şu görürsün biraz.
Ha?
<laughs> Görürsün.
Açı görünsün mü? Şöyle arkadaşlar, şöyle bir yere geçtik.
Burada ne yapacağım başka? Başka çare yok.
Bu yokluğu iyi değerlendiriyorsun Arda.
Bu kafa bazen çalışıyor. Hadi koş.
Olur olur. Ne oldu Arda?
Ya ben bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Yani bunu suya dayanıklı diye verdiler ama inşallah öyledir yani, değil mi dayı?
Ha. İş hadi bakalım.
He? Fotoğrafa bakalım, gel dur.
Ha aynen, nasıl çıktı?
Para mı istiyor?
Vay Arda biliyor mu bu işi ha?
Nasıl çıkmış?
Arda üşümüş gibi bir halim var. <laughs> Biraz soğuk.
Birazcık soğuk.
Donduk donduk.
Bununla gidince daha da bir hissediyorsun ya.
Aynen, ben Allah'tan gelirken arkaya bindim de çok üşümedim.
Biz ince ince inelim aşağı.
Aynen.
Arkadaşlar merhabalar, <laughs> selamlar tekrardan. Şimdi şöyle bir şey oldu. Bugün sokağa çıkma yasağı olduğunu hatırladık. Saat 6. Hani Saklıkent uzak. Burada mangal yakmaya kalksak, mangala gelmiştik biz aslında. Mangal yakmaya kalksak geri dönüşümüz çok ağır sıkıntı olacak. Ondan dolayı offroad'umuzda da biraz tatlar kaçırdık. Çok uzun süre yapmışız. Fark etmedik eğlenceden. Oradan çık, buradan dön. Orada sıfır çiz falan. Ondan dolayı şimdi iniş pozisyonuna geçiyoruz. Bilginiz olsun.
Anahtarda da bir önde şey yok.
Çevir bir.
Ama anahtarda boşa çok gitme. Siz kaç dakika beni beklediniz? Ha dayı pardon ya.
2 saattir biz 11'de aldım abi.
Oğlum bunlar mı ondan?
Ne düşünüyorsun bu olanlar hakkında kanka?
Abi yapacak bir şey yok. Böyle nasıl? Bir dahakine daha tecrübeli geleceğiz.
Hayırlısı olsun. O saç kavurma bugün yenecek.
Arda bana bunu verdi elime, saç kavurma diye geldik, bu çıktı.
Ne yeneyim?
<laughs> Çok düz durmuyor ama. Arda Usta kalite kontrolde. Böyle arabaya binip inerken çok tırsıyorum.
Gel öyle. Kaç tane var orada?
Lastik mi ısıtıyorsun kanka?
Tabii lan.
Biz gideceğiz ama gelmeyi düşünür müsünüz? Gideceğiz ama gelmeyi düşünür müsünüz? Olur değil mi?
Hı? Arda ısrarla bu mangalı yakacak arkadaşlar. <laughs>
Yapacağız, acıktık.
Onu yiyeceksin, o kavurmayı yiyeceksin.
Sabahtan beri bir şey yemedim bunu yemek için.
Doğru, haklısın.
Nasıl olacak? Ha?
Sen de haklısın.
Çok yanar lan. Sen bence şunları indir.
ATV'leri.
He.
İndirim abi onlara ya. Daha zamanımız var.